Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Parmaklarımın ucuyla omuzumun bu tarafına böyle masaj yaptığımda Allah'ın izniyle kolumun daha canlı olduğunu hissettim elhamdülillah Rabbil Alemin. Basket atar gibi ilk önce dirseğimizi kaldırıyoruz, sonra elimizi kaldırıyoruz. Bu hareket çok önemli. Yani normal bir şekilde bir kaldırınca etkisi az oluyor ama ilk önce dirseği kaldırıp sonra elimizi kaldırdığımızda bu dirseği hissettiğimizde zihnimize çok büyük bir faydası, etkisi oluyor Allah'ın izniyle. Dirseğimizi kaldırıp sonra elimizi kaldıracağız. Bu hareketi yapacağız. Basket atar gibi, böyle basket, bilek basketi atar gibi. Kaldırırken de işte bu elimizin parmaklarının dış kısmıyla omuzumuzun üst kısmına bir masaj yapacağız. Yani şu hareket yapacağız. Bu hareketi Allah'ın izniyle yapınca bayağı faydasını hissettim. Hep nefesimi tutma gereksinimi hissettim. Böyle bir 5 dakika 10 dakika kadar hep nefesimi tuttum böyle. Nefes alıyorum. 10 saniye 15 saniye tutuyorum böyle nefesimi, sonra veriyorum. Yine alıyorum nefesi. 10-15 saniye tutup 20 saniye bazen tutup öyle veriyorum. Yani bu 10 dakika kadar bir sürdü. Yani en az bir 5-10 dakika arası sürdü. Artık bu hareketi yapınca Allah'ın izniyle kendimi normale getirebildim. Çiğneme işlemi yapıyorum. Böyle sağa doğru ama. Böyle sağa doğru çiğneyince sağımda biraz radyasyona uğramış. Şimdi bir zayıflık oluşmuş. Bu hareketi yapınca Allah'a çok şükür normal bir şekilde yürümeye falan başladım. Yoksa yerimde durup nefesimi alıyorum, böyle tutuyorum 10 saniye 15 saniye. Hep bu yöntemi hep yapıyordum yani. Allah'ın izniyle sağa yaptığımda ancak kurtarabildim yani. İşte bu hareket ellerimizi güçlendirmek için yapacağımız iki güzel hareket. Dirseğimizi kaldırıp elimizi kaldırıyoruz ve diğer elimizin parmaklarının dış kısmıyla masaj yapacağımız elimizin, omuzumuzun üst kısmına şu şekilde böyle hareket yapıyoruz. Dirseği kaldırıyoruz ve o parmaklarımızın ucuyla masaj yapıyoruz. Bunu Allah'ın izniyle yapınca işte nefesimi tutmaya başlayınca bu hareketi yapmaya başladım. Yani yan çiğniyorum artık. Yan çiğnemeye Allah'ın izniyle ilgim arttı. Sadakallahu lazım. Çok önemli bir hareketler yani bu hareketlerin ellerin güçlenmesi için yapılmasını istiyorum.